Bana iyi kulak verin. Hatta beni can kulağınızla dinleyin. Çünkü size kulağınızla ilgili çok önemli şeyler söyleyeceğim. Ve bu söyleyeceğim şeyler inanın ki öyle kulaktan dolma bilgiler değil. Sizin için araştırıyor, öğreniyor, okuyor, bunları derdest ediyor, yorumluyor ve herkesin anlayabileceği şekilde ve hoş bir üslupla anlatıyorum. Öyle kuru kuru bilgiler değil bunlar. Efendim, mevzumuz kulak kiri. Ya bunun adı bir kere affedersiniz ama son derece yanlış. Yani kulak kiri deyince insanın aklına hani kötü bir şey geliyor. Ya bu kulak yolunun kendisini temizlemek için ürettiği yağlı bir salgı, yani vücudun bir savunma sistemi ve bir de buna tutup insanlar kulak kiri demişler. Oysa bunun bilimdeki adı ne biliyor musunuz? Serumen. Ya bakın kulağa ne kadar hoş geliyor. Serumen. Yani adeta servi revan gibi. Gel servi revanım, sabada bada gidelim diyesi geliyor insanın. Ve birçok insan kulağımı temizleyeyim diye titiz ya, hanımefendi veya beyefendi kulağına o kulak çöplerini sokuyor. Ben firkete tığ, kalem sokanları da biliyorum. Ve sonra bunların başlarına çok ciddi işler geliyor. Ya kulağa hiçbir şey sokulmaz. Kulak çöpü bile. Ben olsam bu kulak çöplerini yasaklarım ve hele de bunların böyle kulak çöpü adı altında eczanelerde bile satılmasına bir engel falan getiririm. Ama bizim böyle bir gücümüz yok. Onun için burada sizin için konuşuyoruz. İnşallah bu konuştuklarım kulağınızda kalır. Çünkü bu yüzden kulak yolu yaralanmaları, çizilmeleri ve bunun devamında enfeksiyonlar, kulak iltihapları, Allah korusun daha da kötüye giden tablolar ortaya çıkabilir. Allah kulağımızı güzel sesler girsin diye yaratmış. Aklıma geldi, onu da söyleyeyim. Konuşmak ve çiğnemek o kulak yolundaki salgıların hareketini sağlar. Onun için çok konuşanların, mesela hanımefendilerin veya çok yiyenlerin, <laughs> böyle şişkoların kulak yolu daha temizdir. Çünkü konuşarak kulak kirini dışarı doğru iterler. Sesim kulağınızda olsun.